Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Mayıs ayının yirmi yedisi ile Haziran ayının ikinci günü arasındaki kalan bu haftanın astrolojik yorumlarını yapmak üzere videomuza başlamış olalım. Akrep Burcu için öncelikle yirmi yedi Mayıs Pazartesi günü Merkür-Satürn kavuşumu ve Merkür'ün Plüto ile yarım kare açısı olduğundan Akrebe etkisi zihinsel odaklanma, disiplin ve ciddiyet gerektiren zihinsel olarak derinlemesine analiz etme yeteneğinizin güçleneceği bir gün olacaktır. Özellikle karmaşık konuları anlamak ve çözümlemek için keskin bir zihin sahibi olacaksınız. Bugün disiplinli bir şekilde bilgiye yaklaşmayı ve pratik bir zihniyeti de temsil edebilir. Merkür'ün Plüto ile olan yarım kare açısı ise derinlemesine düşünme, gizem ve yoğunluğun artmasıyla ilişkilendirileceğinden derinlemesine araştırma yapma ve gerçeğin peşine düşünme eğil-, düşme eğiliminde olabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızda. Karmaşık sorunlara mantıklı ve sistemli bir şekilde yaklaşmanız bu enerjiyle sağlanabilir. Duygusal olarak da derinleme düşünme eğiliminde olmanıza, duygusal konuları mantıklı bir şekilde almanıza da yardımcı olacak olan enerjilerdir diyebiliriz. Ardından yirmi sekiz Mayıs Salı günü Mars-Merkür kavuşumu, Merkür-Satürn sekstil açısı gerçekleşecek ve Ay Kova burcunda seyredecek. Merkür-Mars kavuşumu zihinsel hızı, cesareti ve kararlılığınızı arttıracaktır. Hızlı düşünme ve karar verme yeteneğiniz artarken detaylara dikkat etmenizin, karmaşık konuları anlamanızın sağlanacağını da bilmeniz, bu yönde sizin de dikkatli olmanız gerekecektir. Merkür-Satürn sekstil açısı ise özellikle kararlılığı ve hızı disiplinle dönüştürmeye yardımcı olabilir size. Bu durum düşüncelerinizi etkili bir şekilde organize etmeyi ve hedeflerinize odaklanmayı sağlayabilir. Zihinsel dayanıklılık ve disiplininiz sayesinde karşılaştığınız zorlukları aşabilir, hedeflere doğru daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Ayın Kova burcunda olması ise duygusal olarak özellikle e, daha yenilik arayışını, bağımsızlığı bizde teşkil edecektir. Sizin yay e, burcunuzda olanların, akrep burcunda olanlarınsa pratik, mantıklı ve gerçekçi bir yaklaşım ger- geliştirmenize yardımcı olacak olan bu enerjiler duygusal olarak da bağımsız olmanız konusunda hedefinize ulaşmak için kararlılıkla çalışmanıza olanak tanıyacaktır. Duygusal soğukkanlılık ve mantıklı kararları almaya yönelik bir eğilim işaret edebilir. Duygusal tepkileri kontrol etme ve zorlu durumlarda mantıklı kararlar alma konusunda sizi destekleyen enerjiler ayın Kova burcunda olmasıyla gerçekleşecek.
Ve yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü Merkür Uranüs'le sekstil açıda olacak ve Mars Şiron kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Uranüs sekstil açısı zihinsel aktiviteyi ve yaratıcılığı arttıracaktır sizde. Olağan dışı ve yenilikçi fikirler üretebilirsiniz. Akrep Burcu'nun bu derinliğiyle bu açıyı birleştirdiğimizde de yaratıcı düşünceler derinlemesine analiz edilip incelenebilir. Yenilikçi ve ileri görüşlü bir düşünce tarzı teşvik edilebilir. Zihinsel olarak esnek olmanız ve alışılmadık çözümler bulmanız bugün dikkat çekecektir. Derinlik arayışınızı ve gizemleri çözme isteğinizi temsil ederken Uranüs'ün buradaki etkisi sıra dışı ve özgün çözümler üreteceğinizi size söyler. Bu yönde dışarıdan duyacağınız olumlu ya da olumsuz geri dönüşleri ise çok fazla ciddiye almamanız bu sıra dışı ve özgün çözümlerin değerini ya da farklılığını daha iyi anlamanıza sebep olacaktır da diyebiliriz. Mars-Şiron kavuşumu ise içsel yaraları ve zorluklar, zorluklarınızla başa çıkma yeteneğinizi temsil edecek. Düşüncelerinizi hızlı bir şekilde eyleme dönüştürebilirsiniz bugün. Derin araştırmaları ve sorunların kökenini anlamayı öncelikle tutabilirsiniz. Derinlemesine düşünceleri etkili eyleme dönüştürebilir. Sorunları derinlemesine incelemeyi ve iyileştirmeyi bugün yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kombinasyon hem yenilikçi hem de derinlemesine analitik bir yaklaşım geliştirmenize yardımcı olduğu kadar bu yönde kendinizi de yönlendireceğini bize bildirdiğinden iyileşme ve kişisel güçlenme sürenizi hızlandıracağınızı bize gösterir. Bu dönüşüm ya da hız sürecinizdeki derinlik ve yoğunluğun da artacağını aynı zamanda bize gösterebilir. Merkür ile Jüpiter arasındaki sekstil açı ise geniş bir bakış açısına sahip olabileceğiniz, sahip olduğunuz resmi ya da açıyı büyük resmi görme yönünde değiştireceğinizi, geliştirebileceğinizi bize gösterir. Bu Jüpiter'in etkisiyle yaratıcı fikirlerin geliştirilmesi ve iyimser bir bakış açının korunması teşvik edilebilir. Aynı zamanda sizin ifade etme, ifade yeteneğinizi geliştirmek ve paylaşmak için cesaretlenebileceğiniz enerjiler bugün hayatınızda aktif olacaktır. Gerçeklikle daha iyi başa çıkabileceğiniz ve idealist düşünceleri pratik hedeflere dönüştürme potansiyeline sahip olabileceğiniz gündür bu perşembe. Ayın Balık burcunda olması durumu ise duygusal anlamda empatiyi vurgulayacaktır. Derinlemesine olan bu empatik empati yönünüz ilişkileri daha derinlemesine anlamanıza olanak tanıdığı kadar sizin spiritüel ve felsefi konularda daha fazla ilgi duymanıza da sebep olabilir.
Ardından otuz bir Mayıs Cuma günü. Cuma günü özellikle Merkür Koç burcunda olacak. Plüton'la sekstil açıda olacak ve Uranüs kavuşumu gerçekleşecek Merkür'ün. Koç burcunda olması hızlı düşünme, kararlılık, cesaret gibi bu yönlerinizi gerektiren iletişim tarzınızı işaret eder. Cesaretli, kararlı ve atılgan bir iletişim tarzına bugün sahip olacağınızı müjdeler. Merkür'ün Plüto ile bu olumlu açı olan sekstil açıda olmasıysa özellikle sorgulama, dönüşüm gücünü vurgulayacaktır. Zihinsel gücü ve kavrayışınızı artacağı gibi aynı zamanda sınırları ya da sınırlarınızı çizip kendi yeteneklerinizi fark edip yeteneğinizi güçlendirebileceğiniz bir fırsat da size sunacaktır. Merkür'ün Uranüs'le olan kavuşumu ise beklenmedik ve yenilikçi fikirlerin ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Bu kavuşum zihinsel olarak hızlı ve çabuk düşünmeyi, radikal fikirleri ve bağımsızlığı vurguladığından aynı zamanda ani değişimleri de işaret edecektir size. Bu bütün kombinasyonu bir araya getirdiğimizde Akrep Burcu'nda zihinsel olarak derin ve yoğun bir e, araştırma yapma eğilimi ortaya çıkar. Özellikle psikolojik dinamikleri anlama ve çözme potansiyeline bugün sahip olacağınızı bize gösterir. Ani kavrayışlar ve yenilikçi fikirlerle birlikte güçlü bir zihinsel odaklanma ve kararlılık da ortaya çıkacaktır. Zihinsel olarak güçlü ve fiziksel olarak da hızlı hareket edebilen bir gün bugün hayatınıza girecektir. Ardından bir Haziran Cumartesi günü Merkür Lilith'le üçgen açıda olacak ve Ay seyrini Koç burcunda devam ettirecek. Merkür ile Lilith arasındaki üçgen açı zihinsel yeteneklerle ve karanlık tabu konularla ilgili güçlü bir bağlantıyı ifade ettiği için derin düşünme kapasitenizi ve araştırma yeteneğinizi vurgularken cesaretinizin de artacağını bize söyler. Zihinsel olarak derinlemesine düşünme ve analiz etme yeteneğine sahip olduğunuzu, aynı zamanda cesur ve kararlı bir iletişim tarzına da sahip olduğunuzu gösterir. Tabu konularla alakalı bağlantısıyla birlikte muhtemelen kararlılık, kararlılık ve cesaret konularında tabuları yıkmaya yönelik bir eğilim gösterebilirsiniz. Sadece ayın Koç burcunda olması durumu duygusal olarak hızlı tepki verme ya da hızlı tepki alma durumunu da gündeminize dahil edebilir.
Bunun yanı sıra tutku ve yoğunluğu da vurgulayacaktır bugün ayın Akrep Burcu'nda olması. Derin düşünme yeteneğinizin cesaret ve kararlılıkla ve duygusal cesaretle ilerleyişinizin partneriniz ya da duygusal hayatınıza dışarıdan gelen müdahalelerle sahip olduğunuz dengeyi kaybetmenize ya da aradaki o hızınızı yavaşlatmanıza sebep olabilecek olan eleştirilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ardından iki Haziran Pazar günü Güneş Kuzey Düğüm sekstil açıda olacak. Güneş ile Kuzey Düğüm arasındaki bu sekstil açı hayatınızda büyümeyi, ilerlemeyi ve kişisel potansiyelinizi gerçekleştirmeyi destekleyen bir etkiyi temsil edecektir. Bu sebepten sizin Akrep Burcu'nuzun sahip olduğu derin dönüşüm ya da gizli bilgiye ulaşma ve kendini keşfetme konularında olumlu bir etki yaratacaktır İlerleme konusunda. Genellikle derin düşünceye ve araştırmaya yatkın olduğunuz için Akrep Burcu'nun yoğunluğu ve güç arayışı ile birlikte Kuzey düğümü sekstili yaşamınızda dönüşüme açık olunmanız, olmanızı, kendi içsel gücünüzü ve potansiyelinizi keşfetmenizi destekleyecektir. Psikolojik derinliklere inmek ve yaşamın daha gizemli yönlerini anlamak için çaba gösterebilirsiniz bugün. Aynı zamanda bu açı kendi iç dünyanızı keşfetmek ve kişisel dönüşüm için fırsatlar yaratmak adına güçlü bir içsel motivasyonla birleştiği zaman derin ve anlamlı bir yaşam yolu bulmanıza yardımcı olabilir. Yaşamın gizemleriyle derinlemesine ilgilenebilir, ilgilenebilir ve bu deneyimler sizi daha güçlü, daha bilge ve daha anlayışlı biri yapabilir. Şimdiden hepinize çok iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.